Şu gördüğünüz yer.
Yerde aynı bağırıyor.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte buraya indirme yaptık.
Keskin ayağı sakat.
Hayır kardeşim, arkadan yaklaşıyor.
Şi, o zamanın teğmeni, şimdilerin emekli albayı Bülent Yavuz komutanlığında hava indirme Tugay'ı buraya indirme yaptı ve Kıbrıslı Rumlara ağır bir ders verdiler.
Apo sana penaltıyı atıyor, sen yatıyorsun yere, gol oldu. Ben gol oldu, elimi kaldırıyorum, elimi indirdiğim an sarılıp gülüyorum. Şaka gibi değil biliyor musun? Gibi değil ya. Yavuz'un atlayıp da ilk olarak paraşütle indiği, indiği yer şu köşeye bakın.
Göster göster.
Burada da tuvaletini yaptı. Büyük tuvaletini yaptı.
<laughs> Ya yapma hocam ben.
Bülent, Bülent Yavuz, Bülent Yavuz altına mı yapıyorsunuz hocam? Ya, yani paraşütle inerken bir yandan da dolduruyor.
Hayır, altına yap demiyorum. Hayır. Kardeşim bu savaş bu. Tuvaletten kurmuyorlar. Savaşta atladın paraşütle mevzilendin. E tuvalet ihtiyacını ne yapacaksın?
Niye tuvaleti gelsin o sırada? İnsanın aklına tuvalet mi gelir ya?
Abi savaşta da abi tuvalete abi o çıkabilir indiği yerde.
Çıkarma yapıyorsun, aklına tuvalet mi gelir adamın ya? Sen korkudan yaptı altına diyorsun. Bırak hoca, bırak Allah aşkına.
İndiği yerde. Ya korkudan yapmışsa da yapmış.
Yapma.
Bülent Yavuz'un kaka yaptığı yer orası.
He. Ama
Ayşe tatile çıksındaki Ayşe'yi tanır mısınız?
Şeyin kızı.
Ben tanırım.
Şeyin kızı işte. Tu, tu, şey, Turan Güneş'in kızı.
Ablamızdır. Ben çok iyi tanırım. Rahmetli Turan Güneş'in hanımı bizim yazlıktan komşumuz.
Şey, Hurşit, Hurşit de dost.
Kızı da Ayşe.
Hurşit de dostumdur.
Oğlu da Hurşit Güneş. Eski C H P Genel Başkan Yardımcısı. Benim dostumdur, abimdir. Ayşe Hanım. Yani hakikaten yani söylerim. Sabah kalkarım Ayşe Hanım günaydın. Günaydın Ahmetciğim der.
Ayşe tatile çıksın.
Ayşe tatile çıksın odur biliyor musun? O hanımdır. Ayşe Hanım odur.
He.
Abi Turan Güneş'in kızı. C H P Genel Sekreteri o zaman.
O işin aslı nasıldır biliyor musunuz?
Hocam bilmiyoruz.
He? Turan Güneş en son Lozan'da görüşmeler veya Cenevre emin değilim. İsviçre'de görüşmeler tıkanıyor.
Kıbrıs konusu.
Daha önceden Şeyle <clears throat> ee, ya müdahale yok.
Evet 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 evet. Müdahale edilmeyecek deniyor başta.
Yalnız İstanbul'dan giderken diyor ki
Bakıyor Yunan Yunanlılar işi bozuyor.
şey yapıyor ki ee, hanımına diyor ki ben sana Ayşe tatile çıksın dersem sen bunu başbakana bildir. Bülent Ecevit rahmetli.
Ha, hemen dalsınlar.
İş iş şeye sarpa sardı. Artık diplomatik görüşmeye harekat baş, sıcak savaş başlasın.
Harekatı yapın. Hare
Biliyor ki telefon Amerika, C I A, Mossad, Yunan istihbaratı dinliyor.
Hepsi dinliyor, hepsi dinliyor.
Türk istihbaratı dinliyor. Hanımını arıyor. Nurten teyzeyi, Nermin teyzeyi. Nermin ne haber? İyi işte Turancığım, sen nasılsın?
Bravo.
İyi.
Normal. E Ayşe tatile çıksın diyor.
Burada devam ediyor işler diyor. Görüşmeler devam ediyor.
Çünkü zaten Temmuz.
İnşallah bir sonuç alacağız diyor. Bu arada diyor Ayşe var ya bizim kızımız diyor. Bir tatile gideceğiz. Ayşe tatile çıksın diyor. Peki kocacığım diyor, kapatıyor.
Bak.
Hemen Nermin teyze öğretmendir.
Temmuz yetmiş dört.
Öğretmendir. Bülent Ecevit arıyor. Şu Bülent Ecevit'le şey irtibat kurmuşlar. Turan Güneş gitmeden önce. Ben iş kötüye sardı mı hanıma diyeceğim ki Ayşe tatile çıksın. O da sana söyleyecek bunu, harekat başlasın. Nermin teyze şeyi arıyor. Bülent Ecevit'i. Efendim diyor böyle böyle Turan Bey Cenevre'den aradı. Ayşe tatile çıksın dedi. Peki anladım diyor. Bülent Ecevit kapatıyor. Necmettin Erbakan Allah rahmet eylesin.
Başbakan yardımcısı.
İrtibat kuruyorlar. Şey, şeye çıkıyor. Genelkurmay'a talimat gidiyor. Fakat sıkıntı şu, bak bunu sen bilirsin de çok kişi bilmez.
Evet.
Türk ordusunun o günkü olay yüz karasıdır.
Tabii tabii.
Deniz kuvvetleri NATO saatine göre, hava kuvvetleri Türkiye saatine göre harekat başlatıyor, biliyor musun? İki saat tıkanma oluyor.
Aynen öyle.
Rötar oluyor.
Aynen öyle. Ve daha komiğini size söyleyeyim.
Evet.
Maalesef bu da bir gerçek. Biz orada yanlışlıkla kendi gemimizi bombaladık.
E, vurmuşuz.
O, o var, o hadise o biliniyor.
Vurmuşuz.
Kendi gemimizi bombaladık. Rum gemisi zannedip subayları öldürdük.
Bombalanan gemi, bombalanan geminin komutanı kim biliyor musunuz? Rahmetli Batı Çalışma Grubu'nun başındaki Orameralli öldü.
Evet. Güven Erkaya.
Güven Erkaya.
Biz orada nasıl yendik biliyor musun? Çok askerimiz olduğu için çok askeri yığınca Rumları yendik. Yani bir teknolojik olarak üstünlük falan değil. Çok askerimiz olunca bizde kum gibi asker var.
Bir de şu var. Bir de şu var.
Yığdık yendik.
Şey istihkam şey anlamında, lojistik anlamında bize havadan on dakika, denizden iki saatlik yer burası.
İndirme tabii. Yunanistan çok uzak.
Yunanistan'dan şey lojistik destek gelmiyor. Ne asker ne silah.
Tabii tabii tabii. Bizim Mersin'den kaldırıyorsun.
Bizde Mersin'den versen dalgayla geliyor zaten.
Kale içinden kaldı. Kale içinde de neydi?
Tabii.
Mersin'in bir şeyi, bir liman vardı. Oradan kaldırıyorsun.
Oradan sandala koysan yarım saatte burada zaten.
Aynen.
Albay Bülent Yavuz ne yapıyor?
Adam.
Nasıl atlamış buralara? Ulan bak bak Albay Bülent Yavuz nezdinde tüm buraya ilk harekat yapan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ne kadar zor iş yaptıklarını anladım. Çok zor bir coğrafya burası.
Aynen öyle hocam. Hocam.
Sahilden sonra dağlar başlıyor.
Hocam.
Dağlarda Rum ateşi var. Aşağıya. Tamam mı? Düşün mesela burada paraşütle atladın, o dağlardan vururlar seni. Çıkartma gemileriyle şu sahile yanaştı yine vururlar.
Bak füze, füze işte bak şu.
Açık hedef.
Hocam telefon önündeyken bir Bülent Yavuz'u arasana. Senin de atladığın yerlerde şu anda iniyoruz desene ya.
Bilo şu anda canlı yayındasın. Kıbrıs'tayız. Sahilden Girne'ye yanaşıyoruz. Karşımda Beşparmak Dağları, üç yüz metre açıkta da Girne sahilleri. Çok kısaca buradaki arkadaşlar senin anılarını duymak istiyorlar. Kıbrıs'a atladığın bin dokuz yüz yetmiş dörtün Temmuz sabahını.
Vay vay vay. bin dokuz yüz yetmiş dörte götürüyorsunuz ya. Ya şu anda yani ağlayasım geldi ya. Ama ya şerefimle temin ediyorum ya. Kurşunların arasından geçerken o Türklüğün onurunu ve gururunu, o kahraman Mehmetçiğin savaşma ruhunu, o Türk bayrağına aslanlar gibi yapıştığımızı hatırladım. E ya helal olsun, iyi, iyi gezin orayı ama. Ya her taraftan kurşun geliyor vızır vızır ya. Biz orada e, hava indirme tugayı olarak tabii e, köprübaşı tutmak, e, daha sonra savaşacak birlikleri, denizden gelecek, çıkarma yapacak birliklere köprübaşı tutmak için hava indirme tugayının görevi budur. Biz oraya tabii atlayınca e, düşman arasında kaldık. Ama kahraman Türk askerinin imajı ve Avrupa'daki e, e, ismi e, o düşmanı harekete geçiremedi. Dolayısıyla zaman kazandık. O hep mermi attılar. Her taraftan ateş geliyordu. Her taraftan. Ama sadece ateş. Ateşi hareketle birleştirselerdi biz gene onları alt ederdik. İşimiz zor olurdu ama. Onu da söyleyeyim ama. Daha sonra işte Allah da bizimle beraber jetlerimiz geldi. Beş parmağı aslanlar gibi çıktık. İki gün orada savaştık ve Girne'ye indik. Ve birinci harekat böyle bitti. Ama kahraman Mehmetçiği görecek. Aslanlar gibi koşuyor. Aslanlar gibi çarpışıyor. Aslanlar gibi de sadece ve sadece bayrağını ve devletini düşünüyor.
Bülent abi teşekkür ederim. Senin desin, senin buradaki şehit ve gazileri tekrar minnetle anıyoruz. Taarruz olmuş, toplanmışlar, saldırı beş, üçüncü gün sonunda beş parmakları açmışlar, Kadife Kale'ye almışlar. Ya bunun yarısı yalan.
Yaşa var ol Harbiye, şanına şerefine. Lay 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 lay.
Yaşa var ol Harbiye, şanına şerefine. Lay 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 lay.
Ordular ilk hedefimiz
Kıbrıs Rum kesimini işgale gidiyoruz. Kıbrıs tamamı Türk vatanıdır.
Kıbrıs'ta bütün Kıbrıs toprakları Türk vatanı oluncaya kadar mücadele devam edecektir.
Katliamcı Ahmet Çakar.
Yaşa var ol Harbiye, şanına şerefinle.
Göklerden yürüyen ataları.
Atıyor sallıyor abi ya.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir elinde sefer tası,
Bir elinde sefer tası,
bir elinde el bombası,
bir elinde el bombası.
Kıbrıs'a çıktık Kıbrıs'a. Bilir misin?
Kıbrıs'a çıktık Kıbrıs'a.
Bu bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra askeriyede koşarken askerlerin söylediği marşlardan biridir.
üç bin beş yüz Mehmetçiğe, şehit askerlerimize selam olsun, şehitlerimize selam olsun, mekanları cennet olsun.
Böyle rezil bir marş var, hadi bekle bakayım. Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar'ın uydurma Kıbrıs Marşı'nı Bülent Ersoy'un Sefam Olsun Oh Oh şarkısına benzetti.
Bir diyor ya,
Diyor ki bir elimde cımbız, bir elimde ayna, umurumda mı ki bu dünya?
Her alemde, her gün başka bir elinde,
Her gün başka bir her gün çıkıyoruz
Selam olsun,
olsun. Çıkıyoruz Kıbrıs'a, oh oh.
Kıbrıs Marşı'nı rezil etti. Yuh.
Biri, bir.
Çıkıyoruz Kıbrıs'a, oh oh.
Kıbrıs'ta bütün Kıbrıs toprakları Türk vatanı oluncaya kadar mücadele devam edecektir.
Bir elimde neydi?
Hepsinin ruhları şad olsun.
Bir elinde sefer tası, bir elinde el bombası. Kıbrıs'a çıktık Kıbrıs'a.
Çakar'ın Kıbrıs Marşı'nı beğendik değil mi baba?
Vallahi hoca biraz sonlarını kendi yazdı gibi, marşın sonlarını kendi yazdı gibi. Çünkü hiç kafiye olmadı yani.
Biraz Bülent Ersoy'un şarkı Bülent Ersoy'un şarkısı gibi oldu.
Bir elimde el bombası, bir elimde, e, bir elimde cımbız, bir elimde ayna gibi oldu. Bir elimde e, neydi hoca?
Umurumda mı?
Bir, bir elimde böyle el bombası, sefer tası, Kıbrıs'a gideceğiz, Kıbrıs'a.